Arkadaşlar merhabalar. Hepiniz sizin kanalınız olan Bilgi Bankası kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, sokak köpeği saldırı haberlerini son zamanlarda hemen hemen her gün gazetelerde, televizyonlarda ve sosyal medya platformlarında Bilgi Bankası kanalı olarak büyük bir üzüntü ile takip ediyoruz. Saldırıya uğrayan insanların yaşadıkları korku, acı ve kaybettikleri yüreklerimizi yakarken bu olumsuz durum birçok insan üzerinde de psikolojik baskı oluşturarak sokak köpekleri korkusu yaratmakta. Merkezi Amerika Birleşik Devletleri Florida eyaletinde konumlu 250 kişiden oluşan bir düşünce kuruluşu olan Bilgi Bankası kanalının Türkiye sorumlusu olarak konuyu derinlemesine araştırdık. Bu araştırmamızın konu başlıkları şunlardan oluşmaktadır. 1. Sokak köpekleri neden saldırır? 2. Sokak köpekleri insanları öldürür mü? 3. Saldırmalarını önlemek için ne yapmamız gerekir? 4. Sokak köpekleri çete halinde saldırır mı? 5. Köpek ya da köpekler saldırdığında yapılması gerekenler nelerdir? Sokak köpekleri neden saldırır? Knowledge Based Think Tank ve şahsım olarak hayvansever ve bu durumun vehametini bilenler olarak sokak köpeklerinin durumuna üzüldüğümüzden şu durumda bahsetmeyeceğiz. Çünkü yaşanan olayların yarattığı ön yargının farkındayız. Bunun yerine neden ve sonuç ilişkisinden, yardım adı altında yapılan yanlışlardan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, hangi köpekler saldırıyor? Haber olan büyük köpek saldırılarında özellikle dikkat çeken ayrıntı şu: sokak köpekleri çete halinde saldırıyor. Biraz eskiye gittiğimizde sokak köpeklerinin günümüzde olandan daha fazla insan hayatında olduğunu hatırlayabiliriz. Özellikle büyük şehirlerde neredeyse her sokakta sokak köpekleri vardı. Ancak çeteleşme veya sürü hareketi pek görülmezdi. Mahallenin köpeği bazen havlar, bazen yabancıları hırlar, bazen motosiklet veya arabalara saldırır ancak ısırmazdı. Isıran köpek varsa zaten mahalleli tarafından etkisiz hale getirilir, ya mahalleden uzaklaştırılır ya da acımasız birileri tarafından öldürülürdü. Ancak son yıllarda görüyoruz ki sokak köpekleri tarafından bir çeteleşme hareketi var. Büyük gruplar halinde dolaşıyorlar ve çok asabi, saldırgan olabiliyorlar. Peki ne oldu da geçmişte mahalleleri ve sokakları kendi hiyerarşik düzenleri içerisinde paylaşan, parselleyen bu köpekler günümüzde topluca hareket ediyor?
Arkadaşlar, bu çeteleşmenin nedeni, geçmişin sokak köpekleri rehabilite adı altında mahallelerden toplandı. İlk başta amaç sokak köpeklerini kontrol altına almak için sokaklardan toplanıp, kısırlaştırılıp ve aşıları yapılıp tekrar toplandıkları yerlere geri bırakmaktı. İlk yıllarda amacına uygun rehabilite hizmetlerine As a Knowledge Base bizzat şahit olduk. Sokaklarımızdan toplanan köpeklerin birkaç gün ya da birkaç hafta sonra kulaklarında küpe ile daha temiz ve sağlıklı halde geri geldiklerini bizzat gördük. Ancak son yıllarda sokak köpeklerinin giderek ciddi oranda azaldığına şahit oluyoruz. Bunu eminim sizler de fark etmişsinizdir. Özellikle büyük şehirlerde neredeyse hiç sokak köpeği kalmadı. Rehabilite uygulanması zamanla uzaklaştırma ve dışlama uygulamasına dönüştü. Her canlının yaratılışı gereği, doğası gereği bir yaşam biçimi vardır. Köpeklerin yaşam biçimi ise insanlarla birlikte olmak ve onlara hizmet etmektir. Bu tarih boyunca böyle olmuştur. Yaşamını insanlar ile sürdürebilen köpekler asla sürü kurma ihtiyacı hissetmezler. Hatta yavruları olan sokak köpeklerinden yavruları büyüdüğünde onları yeni sokaklar, yeni mahalleler bulmaları için dışlayan ebeveyn köpeklere defalarca şahit olduk. Çünkü o mahalle ya da sokağın bir kapasitesi vardı ve o kapasite doluydu. Doğanın o muhteşem dengesi işliyordu. Ancak daha sonra doğanın dengesine yapılan her müdahalede olduğu gibi sokak köpeklerinin doğal yaşamlarına yapılan müdahale de yanlış ve tehlikeli sonuçlar doğurdu. İnsanlardan koparılan köpekler bir arada ve topluca şehir dışına bırakıldı. Normal şartlarda çeteleşmeyen insan sürüleri arasında yaşamını sürdüren köpekler insanlardan koparıldıklarında köpek sürüleri oluşturdular. Şehir dışında yaşadıkları yiyecek ve barınak sıkıntısı nedeniyle sürü halinde yeniden şehirlere yaklaştılar. Ancak toplu halde hareket ettikleri için dışlandılar, istenmediler, yiyecek ve barınak bulmakta zorlandılar. Yaşadıkları duruma alışamayan ve yok olma tehlikesi altında kalan köpekler yaşamlarını sürdürebilmek için asabi ve saldırgan hale geldiler. Peki arkadaşlar, saldırganlığa neden olan faktörler nelerdir dediğimizde, özel olarak üretilmiş ve yetiştirilmiş ırklar dışında evcil köpeklerde saldırganlık içgüdüsü yoktur. Ancak zamanla kazanılmış saldırganlık vardır. Bu durum verilen eğitim ile ve maruz kalınan durumlar ile bağlantılıdır. Sokak köpeklerinin saldırganlıkları ise bulunduğu bölgeyi korumak, çiftleşecekleri eşlerini korumak veya sahibi olarak benimsedikleri insanları korumaktan ibarettir.
Toplu halde şehir dışına bırakılıp insanlardan uzaklaştırılan sokak köpekleri için ise durum çok çok farklıdır. İnsanlar ile iç içe insan sürüleri arasında doğmuş ve yaşamaya alışmış köpekler insanlardan koparılıp şehir dışında doğaya terk edildiklerinde hayatta kalabilmek için yabani olmak zorunda kalırlar. Ormana bırakılan köpeklerin orman kanunlarına uyması yadırganamaz. İnsanlardan arda kalanları yemeye alışmış köpeklerin insanlardan uzak kaldıklarında avlanması ve avlanan köpeğin vahşileşmesi son derece doğal bir olaydır. Şehir dışında yaşamaya zorlanan köpeklerin giderek vahşileşeceği aşikardır. Ayrıca vahşileşen köpeklerin ve yaşadıkları bölgeyi koruma içgüdüleri giderek kuvvetlenecektir. İnsanlar ile bir arada yaşarken sokağa ya da mahalleye gelen yabancı insanlara karşı tehdit oluşturan köpekler vahşi hayatta artık herkes için tehdit oluşturacaktır. Sokak köpeklerinin bir arada toplanması her zaman bir çete ya da sürü oluşturdukları anlamına gelmez. Çiftleşmeye hazır bir dişi köpeğin kokusunu erkek köpekler çok uzaktan alabilirler. Bu koku yayılmaya başladıktan hemen sonra kokuyu alan erkek köpekler dişi köpeğin yanına gelirler. Eğer çiftleşmeye hazır kızgın dişi bir sokak köpeği ise etrafında onlarca köpek toplanabilir. Bu köpekler arasından sadece en güçlü olanlar, diğerlerini alt edebilenler dişi köpek ile çiftleşebilir. Dolayısıyla dişinin etrafındaki tüm erkek köpekler çiftleşmek istedikleri için hepsi saldırgan ve agresif olabilir. Peki değerli dostlar, bu saldırıları önlemek için yapılması gerekenler nelerdir diyecek olursak, sokak köpeklerinin doğal hayatlarına müdahale edilmedikçe, insanlar ile bir arada yaşamalarına izin verildikçe, vahşileşmeye zorlanmadıkça saldırmadıklarını yazıyı buraya kadar okuyan herkes anlamış olmalarıdır diye düşünmekteyiz. Hayvanları Koruma Kanunu'na göre yerel belediyelerde kurulan hayvan barınakları ve rehabilite merkezleri görevlerini doğru şekilde yaptıklarında bu sorun çok büyük ölçüde çözülecektir. Bunu birkaç basit madde ile açıklarsak, rehabilite edilen hayvanlar toplandıkları yere geri bırakılmalı. Yeni yer edinme zorluğu ile doğal yaşamına müdahale edilmemeli. İnsanlar arasında yaşamalarına izin verilmeli. Köpek sürüleri ile yaşamaktansa insan sürüleri ile yaşamalılar. Kısırlaştırılmalılar. Kısırlaştırılan hayvanların çiftleşme kaygısı olmadığı için güç gösterisi yapmasına da gerek olmaz. Kesinlikle aç bırakılmamalılar. Aç kalan köpekler hayatlarını sürdürebilmek için avlanmak zorunda kalabilirler. Avlanan köpeklerin daha vahşi olması kaçınılmaz olur. Peki arkadaşlar, Allah göstermesin, tüm bunlara rağmen bir köpek ya da köpek sürüsü tarafından saldırıya uğradığımız takdirde en basitinden ne yapmamız gerekir?
Arkadaşlar, öncelikle ve kesinlikle yapılması gereken bu o durumda o kadar kolay değil biliyorum ama bunun başka bir çaresi de yoktur ve bu son derecede etkili bir yöntemdir. Yani panik yapmamak. Arkadaşlar, kesinlikle panik yapmayın. Çünkü köpek ve diğer hayvanların korkuyu hissettiklerine inanılır. Size doğru havlayan ve hırlayan sinirli bir köpeği görünce zor da olsa sakinleşmeye çalışın. Eğer bağırıp kollarınızı sallarsanız veya kaçmaya çalışırsanız bu köpeğin sizi av gibi görmesini sağlayabilir ve size saldırabilir. Arkadaşlar, Türkiye'de kırsal bölgelerde çok kez köpek ve köpek sürüleriyle karşılaşmışlığım var. Ciddi anlamda bu yöntemle gayet sakin kalarak, kalmaya çalışarak böyle bir saldırının olması önüne geçebildiğime inanmaktayım. Hatta bir defasında üzerimde şort vardı ve köpek yanıma kadar geldi. Ben ise öylece donup kaldım ve gökyüzüne bakarak farklı şeyler düşünmeye başladım. Çünkü artık olan olmuştu ve başka çarem de yoktu. Arkadaşlar, o köpek ne yaptı biliyor musunuz? Önce bacağımı kokladı ve sonrasında ayağımı bacağımı yaladı ve çekip gitti. Arkadaşlar, bu köpek de sokak köpeği falan değildi yani. Bildiğiniz Alman kurduydu. İkinci olarak arkadaşlar, kesinlikle köpekle göz teması kurmayın. Köpeğin gözünün içine bakmak tehdit olarak algılanır ve bu size saldırması için bir neden olabilir. Köpeği görüşünüzde tutarak göz temasından kaçının. Tehdit olarak algılamayacağı için uzaklaşıp gidecektir. Yine arkadaşlar, benim yaşadığım o kötü deneyime dönecek olursak ben bu köpeğin gözlerinin içine bakmak yerine kafamı kaldırıp gökyüzüne bakmıştım. Arkadaşlar, üçüncü olarak yavaşlayın. Koşarken saldırgan bir köpek ile karşılaştıysanız adımlarınızı yavaşlatın. Köpeğin yönünden ters yana doğru yavaşça yürüyerek göz ucuyla da onu kontrol edin. Kollarınızı iki yanda vücudunuzda birleşik tutarak dik şekilde durmanız köpeğin size ilgisini kaybettirecektir. Dördüncü olarak oyalayın. Bir obje ile köpeği oyalayabilirsiniz. Yanınızda yiyecek bir şey varsa harika olur. Ama yoksa ayakkabı, şişe veya sırt çantası gibi çiğneyebileceği bir şey verebilirsiniz. Bu köpeği oyalayıp sizin kaçmanız için zaman kazandıracaktır. Beşinci olarak ona komut verin. Eğer köpek agresif davranmaya devam ediyorsa göz teması kurmadan yüzleşin. Gitmesi için komutlar verin. Ses tonunuza dikkat edin. Güçlü ve kendinden emin olmalıdır. Çok tiz seslerden hoşlanmazlar. En etkili komutlar ise hayır ve geri çekil, git diyebiliriz. Sert bir ses tonunda şiddet içermeden bu komutu verirseniz köpek bunu anlayacaktır.
Arkadaşlar, sonuç olarak sokak köpekleri konusunda sorunumuz sokak köpekleri değildir. Sokak köpekleri konusunda sorunumuz sokak köpeklerini rehabilite ederken yapılan yanlışlardır. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi unutmayınız ve konu hakkındaki her türlü görüşünüzü yorumlar kısmına yazınız arkadaşlar. Sizin kanalınız olan Bilgi Bankası kanalına ise hala abone değilseniz abone olmayı ve bir sonraki video için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Arkadaşlar, bir sonraki videoya kadar sağlıcakla kalın, hoşça kalın.